Türkiye'nin milli gururu Akıncı Taarruzi.
Arkamda gördüğünüz T B iki Bayraktar ismi verilen
Mehmetçiğin sınırda gözü olan hayati öneme
Türk ordusu dünya tarihine bir ilk olarak
MİT bulduğu SİHA'lar tam isabetle vurdu.
Dışa bağımlı olmayan bir ordu, modern ve yerli silahlarla donanmış bir silahlı kuvvetler en büyük hedefimiz.
Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse dünyada bir numara olabilir. Çok rahat olabilir, ben size söylüyorum bunu.
En azından bizim eserimiz olsun. Sonrasında bir daha iyisini yapabiliriz. Ve kendimizi geliştirebiliriz. Biraz ben şuna benzetiyorum. Yani papağanlar çok güzel şiir okuyabilir ama asla şiir yazamazlar. İyi ki İsrail'le biz bu problemleri yaşıyoruz. İyi ki Amerika uçakları vermiyor ki Türkiye bugün işte en ufağından başlamıştı. Karalamaya kalkıyorsunuz. Bu insana çok ağrına gidiyor. Ben açıkçası kendi adıma değil ama temsil ettiğim bu genç kardeşlerim adına çok üzülüyorum. Onların da aileleri var. Eğitim gören çocuklar var. Bunlar ümit.